Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden güzel örgü modelleriyle karşınızdayız. İster şişle yapabileceğiniz, isterseniz de tığla yapıp kullanabileceğiniz birbirinden farklı bayan yelek modelleri. Sizler için en çok sevilen, en çok tercih edilen modelleri bir arada topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak bizleri takibe alabilirsiniz. İyi seyirler.